Dilan Polat ve Engin Polat ekseninde gelişen aslında Dilan Polatçıklar ve Engin Polatçıklardan bir sürü varmış.
Hı hı.
Tabii ki sosyal medyada görüyoruz ama Özgür Demirtaş bir kişiye daha dikkat çekti.
Hı hı.
O da şu, Şulemsi olarak tanınan Şule Kayatürk. Özgür Demirtaş da dedi ki bu mal varlıkları, mal varlıklarını saymış. En az bir milyar T L vergi vermiş olması lazım.
Hı hı.
Araştırmaya davet ediyorum demiş.
Hı hı.
Sizce bu bütün parçalar aynı yapbozun parçası mı?
Şimdi ben bunu başından beri söylüyorum yani bir, ama önce şunu söyleyeyim. Şimdi Özgür Demirtaş iyi bir ekonomist olabilir ama iyi bir ekonomistlikle iyi bir maliyecilik aynı şeyler değil. Yani vergi belki de o mallar alındığı için, kimden bahsettiğini bilmiyorum ama ben vergi, vergi usulü açısından söylüyorum. Belki de o mallar alındığı için vergi verilmiyor. Yani yatırım yapılırsa vergi verilmez. Yani her mal vergi değildir. Bunları şirket üstüne alıyorsan, şirketin karından şirkete e, serma, sermaye gibi algılanabilecek sermaye türünden yatırımlar yapıyorsan, şirketin işte binasını alıyorsan, şusunu alıyorsan, busunu alıyorsan o zaman vergi doğmaz. Ne bileyim, yüz milyar kazanmışsındır da doksan beş milyarıyla fabrika kurmuşsundur, bilmem ne yapmışsındır, kredi almışsındır, kredi borcu ödüyorsundur, vergi doğmaz. O yüzden de her para eşit miktarda vergi doğurur diye bir şey yok. Yani Özgür Demirtaş orada yanılıyor. İyi bir ekonomist olabilir, iyi bir ekonomisttir. Ee, Özgür Hoca'yı severim ama vergi bambaşka bir şey. Yani şu kadar para var, bu kadar vergi doğar. Öyle bir şey yok. Doğabilir ama doğmayabilir. Ee, tam aksine farklı şeyler de vardır hayatta. Ee, vergiden kaçınma diye bir şey vardır. Ee, vergiden kaçınma için de işte böyle yatırımlar, matırımlar falan filan bir şeyler yapılabilir. O yüzden Özgür, Özgür Demirtaş'ın direkt konuyu vergiye bağlaması çok hoş değil. He, ama kayıt defterlerinde şirketin bu gelirler görünüyor mu, görünmüyor mu, bu faturalar gerçekten kesilmiş mi, hakikaten belli mallar karşılığında mı kesilmiş, gerçekten ortada bir ticaret var mı? Bunlar başka şeyler. Şimdi Dilan Polat'a geleceğiz. Şimdi ben daha vahim bir şey söyleyeyim sana. Yine meclise döneceğim ben. Şimdi Türkiye bir aydır, bir buçuk aydır doğrudan doğruya biz neyi konuşuyoruz? Bu Dilan Polat ve benzerleri nedeniyle. Şimdi Şulemsi, Mulemsi kim varsa artık e, bu tiplerden bir sürüsünün adı geçiyor. Ve benim yakalanmam mümkün değil bu Hanzorot kitleyi. E, mecliste dün bir önerge oylandı. Önergeyi muhalefet partileri vermişler. Önerge şu: vergi kaçağı ve kara para aklanmanın aklanma yöntemlerinin araştırılması diye bir önerge. Yani mecliste bir komisyon kurulsun. Bu bütün toplumun üzerinde konuştuğu ve tedirgin olduğu vergi kaçağı ve kara para meseleleri araştırılsın diye. Bu reddedildi. Kimin oyuyla?
İktidar partilerinin oyuyla, yani başta AK Parti ve M H P'nin oyuyla. Kardeşim, bir parti, bir iktidar kara paranın ve vergi kaçağının araştırılmasını niye istemez? Yani niye? Tam aksine isteyeceksin kardeşim. Eğer kendine güvenen bir iktidarsan, borazancı başı bir iktidarsan, borazancı başının nereye güvendiğini de söylemeyeyim burada, neresine güvendiğini de. Öyle bir iktidarsan eğer, dersin ki evet araştırılsın. Bak zaten biz de işte İçişleri Bakanlığımız, Maliye Bakanlığımız, MASA'mızla zaten bu konuların üzerine gidiyoruz. Hadi siz de destek verin. Hep beraber araştıralım. Böyle, böyle, böyle denmez mi? Kara parayı ve vergi kaçağını araştıramazsınız. Niye? İktidarımız istemiyor. E bu operasyonlar, o operasyonlar bizim istediğimiz kadar operasyon olabilir ancak. Zülfü yâre dokununcaya kadar operasyon. O yar kimdir, zülüfü nerededir onları bilmiyoruz şimdilik daha. Ama operasyonun nerede duracağını biz karar veririz. Sizin seçeceğiniz komisyon ve bu komisyondan çıkacak çatlak sesler değil. Çünkü komisyon olursa evet komisyon araştırır ve sonunda bazı şeyleri reddedebilir daha öteye gitmesini ama komisyon üyelerinin bir sürü şeyler haberi olabilir diye korkudan araştırılmasın. E biz size nasıl güveneceğiz kardeşim? Bu operasyonların sapına kadar gideceğini, bu operasyonun dibine kadar yürüyeceğini nasıl inanacağız size? İnanmayacağız. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İşime geleni atarım içeri, işine gelmeyeni atmam içeri. Noktasına doğru gideceğini işin dün meclisteki bu kara paranın ve vergi kaçaklığının araştırılması önergesinin reddiyle öğrenmiş olduk. Ben istediğim kadar araştırırıma döndü iş. İktidarımız ne kadar uygun görürse o kadar araştırılır, o kadar üstüne gidilir kara paranın ve vergi kaçağının.
Ya ben şunu da merak ediyorum Fatih Bey. Şimdi bunlar az paralar değiller. Yani devletin, hükümetin dikkatini çekecek paralar olarak düşünüyorum.
Evet. Evet.
İlla bunların sosyal medyada gündeme mi gelmesi lazım araştırılması için, onu anlamıyorum.
E bazen öyledir, bazen öyledir, bazen kaçar e, gözden. E, bir şekilde genellikle eskiden de benim de onunla ilgili çok eski yazılarım vardır. Yani Türkiye'de en fazla yolsuzluk ortaya çıkar, çıkartan gazete aslında eskiden vardı. Hafta sonu bir gazete vardı eskiden, magazin gazetesi. Oradan çünkü bu parayı, hani gri parayı, siyah parayı, haksız edinilmiş parayı, vergisiz parayı bu adamlar bir yer veya bu kadınlar bir yerde harcarlar. Genellikle de eğlence ve tüketimde harcarlar. O yüzden de bu en iyi orada çıkar diye hep yazmışızdır biz bunları. Bugün o magazin gazetenin yerini kendi kendini magazinleştiren internet siteleri ve Instagram hesapları aldığı için artık oradan takip ediyoruz. Ve çok kolay da yakalanıyorlar. Çünkü tutamıyorlar kendini. Buna biraz da sonradan görme, hatta görmemeden hala görememiş falan oldukları için tutamıyor kendini.
Görgüsüz.
Yani alacağım, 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 marka, marka falan.
O zaman da bir yerden patlıyorlar. Ama hep başına bir söz, bunlardan çok var diye. Ve bak ilk günlerde burada sen bir şey sormuştun, ben e, anlatmıştım yani. Kara para derken sadece uyuşturucu mesela ben şeye dikkat çekmiştim. Bu spor kulüplerinin şeylerine. Yani nedir bu birilerinin spor kulübü merakı, birilerinin bahis merakı, bahis çeteleri, menajerler, menajerlerin yurt dışında veya yurt dışında kaçak illegal bahis e, siteleri veya bazı iş adamlarının yurt dışında internet siteleri, e, bahis siteleri, bilmem neleri, transfer organizasyonları falan. Bunlara bakılsın. Esas bir miktar kara para, önemli miktar kara para da buralarda aklanıyor ve dönüyor e, demiştim. Şimdi oraya doğru e, gidiyor. Tabii orada yer yer hedef saptırmalar ya da yanlış hedef göstererek asıl şeyleri kurtarmalar, korumalar falan filan da söz konusu ve bazıları, bazıları parayla satın alınmış bir takım gazete üzerinden hedef saptırma operasyonu falan yapıyorlar ama oralara da bakılsın diyorum ben. Dün de hatta bununla ilgili Murat Ağırel'le uzun bir e, sohbet de yaptık. E, Murat iyi gazetecidir. Bu işlerin üstüne de gitmeye devam ediyor e, gördüğüm kadarıyla. Ama işin bir tarafı buysa bir tarafı bahis ve spordur. Ee, onlara da baksınlar. Uyuşturucu ayrı bir e, kalem zaten.